Hoş geldiniz.
Merhabalar. Ee, Haluk Bey burada mı çalışıyor? Haluk Çetinoğlu.
Evet ama az önce çıktı kendisi.
Ha, hay Allah.
Ben yardımcı olayım.
Ee, yani evet, benim Haluk Bey'e acilen ulaşmam lazım. Rica etsem siz arayabilir misiniz?
Ee, arayayım tamam. Kim diyeyim?
Sevgi. Sevgi deyin, o beni tanır. Çok eski arkadaşız.
Tamam. Hmm, ulaşılamıyor. İsterseniz yarın sabah gelin. Haluk Bey şantiye gitmeden önce mutlaka uğrar ofise.
Yok, benim bugün görüşmem lazım. Çok acil bir durum var. Zaten şehir dışından geldim. Ya telefonla da görüşsem olur. Siz bir şeyler yapamaz mısınız?
Hay Allah, ne yapsak ki acaba? Ee, tamam o zaman. Madem bu kadar acil, ben sizi Haluk Bey'in evine götüreyim.
Gerçekten mi? Ay, çok teşekkür ederim.
Ben zaten ona daveti örnekleri gösterecektim. Birlikte gitmiş oluruz.
Harikasınız. Tamam, benim aracım var. Dilerseniz sizi istediğiniz yerde bırakabilirim ben.
Tamam, çantamı alayım çıkalım.
Harika.
Allah yani vallahi inanamıyorum ya.
Yani kaç yaşında adam bu kadar tecrübeli nasıl ya?
Acaba bize gitse miydik arkadaşlar ya?
Yok yok. Benim babam böyle resmi işlerde çok iyidir. O dolandırıcıları bilmez.
Neyse, cana geleceğine mala gelsin. Polis yakalar onları.
E ben de yavaş yavaş artık kalkayım mı Haluk acaba?
Ha, e, tabii tabii. Kalk.
Evet.
Yok yok. Yok kalkma. Kalkma ben Gönül'le konuştum o da geliyor. Bak ne güzel kek var. Yemeğin yarım kalmıştı en azından hani kek, çay. Hatta geldi bak. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım. Ay bu çocuklar taktılar illa yetmişler partisine gelecekler. Ha lades yapmak için sürekli elime bir şey tutuşturuyorlar. Zor kaçtım evden.
Biz çocuklarla lades tutuştuk da. Evet yani anne baba biz bir olduk, çocuklar böyle bir oldu. Yani eşli lades oynuyoruz.
Eşli lades?
Ha?
İlk defa duyuyorum.
Ama kaybederlerse evde üç yüz soru çözecekler.
Kusura bakmayın ama benim bu lades konusunda kaybetmem mümkün değil. Yani en büyük uzmanlık alanlarımdan bir tanesi bu lades oyunu. Yani çocukların partiye gelmesi mümkün değil Haluk.
Pardon, pardon. Kusura bakma ama ladeste ben çok iyiyimdir. Herkes bilir bunu. Çocuklar artık kusura bakmasınlar, evde kalacaklar. üç yüz soru çözecekler. Biz de gideceğiz partiye ve güzelce dans edeceğiz.
Kendileri kaşındılar yalnız.
Ne giyeceksin partiye?
Vallahi ben Lucky olmayı düşünüyorum. Sen?
Şu boksçuyu mu diyorsun?
Hı.
Ya ben ne olacağıma karar veremedim. Ya aslında bir şey de olmak istemiyorum. Bu yetmişli yılların saçlarına çok özeniyorum. O yüzden saçımı düşünüyorum şu an. Bak gel bak birkaç bir şey buldum.
Bunu var. Bunu yapabilirim. Ama bence de o çok güzel.
Güzelmiş.
Ama o, ona uğraşmak lazım işte. Çünkü o bayağı güzel.
Ay bir şey diyeceğim ya. Azıcık gelselerdi partiye ne olacak? Kafa dağıtırlardı.
Tamam Meltemciğim, ben de istiyorum ama lades tutuşmasaydık gelebilirlerdi ama şimdi gelemezler yani.
Mümkün değil kazanmaları ama hani öyle tutuşmuş olduk yani. <laughs>
Ay kek mis gibi koktu. Birazdan getireceğim.
Hakikaten çok güzel koktu, bayıldım yani. Biz yemeyelim ama yani biz sadece çay içelim Meltem. Yemeyelim.
Ay olmaz. Olur mu hiç öyle şey? Ayrıca sen benim kekimi çok seversin.
Severim, birazcık yiyeyim o zaman, azıcık bir şey.
Bir lokma yeriz canım. Yani ben de yemeği tam bitirmedim Gönül, o yüzden. Hani bir lokma yiyeyim yani.
Tuna yeme sen, yeme. E göbeğin çıktı. Böyle oldu göbeğin.
Ya bir lokma yerim canım, ne güzel koktu. Azıcık yerim ya, fazla yemem.
Şu kadar pilav, şu kadar pilav var.
Yo, haklı bir böyle bir kilo aldı.
Haluk.
İrem Hanım geldi.
Haluk Bey, İrem Hanım gelmiş.
Ona bu saatte. Kesin gene bana bir şeyler imzalatacak. Kurtulamıyorum bu kadından. İyi gelsin.
Buyursun gelsin.
Zaten kek çok güzel olmuş.
Afiyet olsun canım.
Şekeri de az, bayılıyorum buna böyle.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben hala Selçuk Bey'le İrem'in aşkına inanamıyorum.
Ay ne var bunda ya?
Kaç yaşında adam?
Ya yaşla ne alakası var bunun? Aşk bu.
Evet abi, ben de katılıyorum Meltem'e. Bak iki insan birbirini sevdiği zaman bence gerisi teferruat abi.
Aslında doğru, doğru.
Tabii doğru.
Yine muhteşem üçlü aynı fikirde.
Her zamanki gibi muhteşem tekli yine karşı fikirde. Gel gel, sana bir şey göstereceğim, gel.
Geldim.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Haluk Bey.
Gel İrem gel. Ne imzalatacaksan getir imzalayayım.
Bugün imza için gelmedim. Davet örneklerini göstereceğim size. Bir de birini getirdim. Sürpriz.
Merhaba Haluk.
Ee, tanıyamadım.
Tanıyamadın mı?
Ee, senin ne işin var burada?
Aşk olsun Haluk. Yani seneler sonra insan böyle mi karşılanır?
Sevgi Hanım'ın acil sizinle görüşmesi gerekiyormuş. Ben de aldım, buraya getirdim. Çok iyi yaptım değil mi?
Çok iyi yapmışsın.
Ee, Haluk, seninle çok önemli bir konu hakkında konuşmam lazım. Heh?
Ee, yok, biz şimdi görüşmeyelim. Sen şimdi git, daha sonra konuşuruz.
Ama o kadar yol geldik.
Sen karışma pesketeryan. Hadi gidin.
Haluk'cum, bak seninle konuşmadan şuradan şuraya gitmem çok önemli. Bir müsaade etsen, bir anlatsam. Lütfen.
Olmaz.
Konuşmamız lazım ama yani bunun için geldim buraya.
Hoş geldin.
Ha, hoş geldin İrem.
İremciğim. <laughs> Aa, merhaba.
Ha, merhaba.
Ee, hoş geldiniz. E, bir şey söyleyeceğim, niye ayaktasınız siz?
Hoş bulduk.
Otursanıza böyle. Kapı ağzında olmaz ki.
Ee, aslında e, bir şeyler getirmişti. Gidiyorlardı şimdi. O yüzden yani.
Haluk'cum bir şeyler de getirdi size. Ne getirdiniz?
Davetiye getirdim.
Aa ne güzelmiş. Bir şey söyleyeceğim tamam da böyle kapı önünde olmaz. Buyurun lütfen.
Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun. Ay bu arada kusura bakmayın ben Meltem, Haluk'un eşiyim.
Ha.
Ben de Gönül, Tuna'nın eşiyim.
Evet, o da Sevgi e, aslında Sevgi Tuna'nın arkadaşı.
Memnun oldum. Ben...
Aa öyle mi?
Ha?
Aa.
Benim arkadaş yani e, şey yani arkadaş arkadaş olarak tam bildiğimiz arkadaş gibi değil yani Gönül. Aslında arkadaş ol yani arkadaşın
Aslında ben senin bütün arkadaşlarını tanırım ama demek e, Sevgi Hanım'ı bilmiyormuşum.
<clears throat> Sen bittin abicim.
E, siz nereden arkadaşsınız?
Ee, okuldan.
Hı.
Ajanstan. Ha, okul ajansın yani ajansın ok- okulla e, okulla ajans ay,
Ay, şöyle, önce aynı okula gitmişler. Sonra aynı ajansta çalışmaya başlamışlar.
Çalışmışlar.
E, ne güzel işte.
evet.
İlginç, evet ilginç.
Süpermiş. E bir şey söyleyeceğim, böyle ayakta kaldınız. Buyurun biz çay içiyorduk, size de ikram edelim. Çok güzel kekimiz var. Buyurun buyurun.
Ay, gidiyorlardı aslında.
Yo, hayır hayır. Kalırım tabii. Konuşacaklarım da var.
E süper, buyurun o zaman. Buyurun buyurun lütfen.
Buyurun.
Buyurun.
Sağ olun. Buyurun. Nereye oturayım?
Şöyle
Köşeye şöyle alalım sizi.
Teşekkürler.
Gönülcüm sen. Emine! Efendim Meltem Hanım. Emineciğim, e, misafirlerimize çay ikram edelim, biraz da kek.
Tabii.
Teşekkürler. Sağ olun.
Meltem abla, partiye geliyorsunuz değil mi?
Yetmişler Partisi'ne.
Evet.
Geliyoruz, geliyoruz.
İrem Hanım, biz de geliyoruz yalnız.
Tamam, gelin ama kostüm mecburi.
Aa, tabii tabii biliyorum ben. Yani giymek lazım kostüm.
Var mı yetmişler kostümünüz?
Olmaz mı? Bizim sandıkta yetmişlerden başka bir şey yok zaten.
Gönül abla çocuklar geliyor mu?
Onlarınki zor hayatım. Yani onların gelebilmesi için lades yapmaları gerekiyor.
Yani tabii gelmeleri mümkün değil anlamında söylüyorum. <laughs> Ha, değil mi Haluk? <laughs>
Ya. <laughs>
Ay. <laughs>
Ee, nasılsınız?
Ee, gayet iyiyim siz?
Sağ olun, ben de iyiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.